Her mevsim varlığını sürdüren çörek otunun faydaları say say bitmiyor. Satıcı Mehmet Gişioğlu çörek otu kullanımı için tavsiyelerde bulundu. Unlu mamullere düşkün olan vatandaşların sıklıkla tercih ettiği çörek otunun sağlık problemlerine olan faydaları da dikkat çekiyor. Siyah susam olarak da isimlendirildiğini belirtilen satıcılar her dönem satışının gerçekleştiğini belirtiyor. Kışın soğuk algınlığında birebir olan çörek otu, bütün mide rahatsızlıklarında da yatıştırıcı etkiye sahip. Acımsı tadı dolayısıyla pekmez veya bal ile tüketildiği belirtilen çörek otunun alımında kullanım ömrü, kokusu ve rengine dikkat edilmeli. Çörek otu kadar çörek otu yağının da kullanımı oldukça yaygın. Satıcılar çörek otu kadar yağının da şifalı olduğunu belirtiyor. Urfanatik T V mikrofonlarına konuşan satıcı Mehmet Gişeoğlu, Şanlıurfa'da çörek otunun ilginin her mevsim olduğunu belirtti.
Mehmet Gişioğlu, Aktar Pazarı'nda baharat işiyle uğraşmaktayım. Çörek otu Urfa'da çok tercih ediliyor. Normalde sabahleyin aç karnına çiğnenmeden bir çay kaşığı alınırsa bağırsaklardaki parazit kurtları, solucanları dökme özelliği var. Ondan sonra mide rahatsızlığı için ülser, yara, gastrit, reflü onlar için de faydası var. Tabii soğuk algınlığına falan astım, bronşit, öksürük, nefes darlığı için de dövülmüş hali, toz halini balla pekmezle karıştırırlar. Sabah akşam birer çay kaşığı tüketirler. Vücuttaki antibiyotik özelliği görür, iltihap sökücü özelliği var onun. Yağı da zaten var çörek otu yağının. Ona normalde harici olarak kullanılır. Ağrı, sızı, kireçlenme, romatizma, saç dökülmesi, saç siyahlaştırıcı özelliği de vardır aynı zamanda onun. Genelde ekseriyetiye burada tane olarak kullanıyor. Yani ekmeklere falan da serpmek için alan da var aynı zamanda. Ama genelde şifa niyetine kullanılır çok. Zaten hadis de var çörek otu üzerine. Efendimizin hadisi de vardır. Ölüm hariç her derde devadır diye. Tabi düzenli kullanmak lazım faydasını görmek için. Çok tüketmemek lazım, aşırı tüketmemek. Yani tansiyona da çok faydalı. Şeker hastalığına iyidir. Biraz sert bir tohumdur. Yağı da uçucudur zaten bunun aynı zamanda. Normalde çekildiği zaman kısa bir süre zarfında tüketilmesi lazım. Yağı uçucu olduğu için bir vitamini de kalmaz o zaman. Ama tane halinde tükettikleri zaman daha sağlıklı oluyor. Yani normalde acımsı bir tadı vardır. Balla, pekmezle karıştırırlar tüketende. Herhangi bir hastalık olmadan da kullanıyor. Vücut direncini artırmak için, bağışıklık sistemini yükseltmek için, kolay kolay hastalanmamak için günde bir çay kaşığı olsa sabahleyin yemekten sonra tüketseler çok faydasını görürler. Bir raf ömrü vardır onun. Üzerinden bir yıl geçtikten sonra bayatlar zaten. Çekilmiş hali zaten bir ay dayanmaz. Çünkü yağ uçucudur. Havayla teneffüs ettikten sonra zaten bütün vitamini gider onun. Buzdolabında muhafaza edildiği zaman yani bir raf, raf ömrü biraz daha uzar. Ama açıkta sıcakta olduğu zaman böcekleme falan da yapar. Yağlı bir bitki tohum olduğu için. Yani o yüzden ya vatandaşlarımız alınca biraz parlak olsun. Hafiften biraz da kokusu olsun. Yani eline aldığı zaman yağlı bile bir kıvamı olmak lazım.